Yeni sezonun en iddialı dizileri arasında yer alan Arıza yeni sezona bomba gibi giriş yapacak. Tolga Sarıtaş ve Ayça Ayşin Turan'ın başrollerini paylaştığı Arıza dizisi mafya içerikli, aşk içerikli, ara sahnelerinde aşk olan ama asıl konu mafya dizisi olan Arıza dizisi yeni sezonda izleyicilerin karşısına çıkıyor. Ayça Ayşin Turan ve Tolga Sarıtaş ilk defa beraber bir dizide rol alacaklar. Tabii ki bazı eksiklikler, bazı kusurlar olacaktır ama zaman geçtikçe birbirlerine alışacaklar ve yaklaşık 3-4 bölüm sonra reytingler güzel giderse dizinin patlama noktası 4. bölümden sonra olacaktır arkadaşlar. İlk 3 bölümü giriş niteliğinde olacak. 4. bölümden sonra reytinglerinde artış gösterilmesiyle birlikte, reytinglerde artış olmasıyla birlikte yeni sezona reyting rekortmeni olarak giriş yapacak Arıza dizisi. Tolga Sarıtaş ve Ayça Ayşin Turan'ın dışında Levent Can, Hakan Salınmış, Cankat Aydos gibi güzel isimler de yer alıyor arkadaşlar. Sizlere kadrosunu ayrı bir videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakacağız, tahmin edeceğiz hangi karakter hangi rolü canlandıracak, bunu sizlerle beraber tahmin edeceğiz arkadaşlar. Arıza dizisinin çekimleri İstanbul'da başladı arkadaşlar 15 Temmuz'da ve dizimiz Eylül ayında başlayacağını bizlere söylediler. Bizler de sizlere şu anda söylüyoruz arkadaşlar. Dizimiz Eylül ayının ortalarına doğru ekranlara gelecek. Ekranlara gelmesiyle birlikte reytinglere göre dizimiz şekillenecek arkadaşlar. Ben bu dizimizin tutacağına inanıyorum arkadaşlar. O yüzden kanal açtım ve sizleri arkadaşlar analizsiz bırakmamak için arızalı kanalımızı açtık arkadaşlar. Dizimizi an ve an izleyeceğiz. Dizimizi an ve an analiz edeceğiz. Bu kanalda paylaşacağız. Kanalımızda yer edinmek için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenip ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Önceden yerinizi alın. Güzel güzel analizlerimizi paylaşacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.